Koparabilecek mi? Uzatma maçına, Ace maçına götürebilecek mi seriyi? Öyle olmasını da umuyoruz. Haydi bakalım. Hayırlısı olsun. Dual Side'da Doğu, Doğu cephesinde saat üçte NoXOuT olacak Alman oyuncu Sarı Terran. Batı cephesinde saat dokuz, sekiz daha ideal. Mufduu olacak zaten birebir karşılıklı pozisyonlar. İki oyuncu da birbirinin yerini biliyor bu haritada. Haliyle Scout daha e, şöyle biraz daha geç başlayabilir ama sonuçta rakibin başlangıcı, opening'i çok önemli. Kaçta gaz alıyor, kaçıncı binaya atıyor, e, Barracks'ın ne zaman atıyor, hatta daha da önemlisi Barracks'a hangi eklentiyi yapıyor. Bunun için de scoutlar büyük ihtimalle supply depo ve Barracks takiben başlayacaktır.
Oyunu full screen yapsın dediler senin için. Aa, bilmiyorum.
Evet, çok gayet de doğru bir tanım. O kadar sesle hani şey olur ya, o kadar mikro ile uğraştık ki işçi basmayı unuttuk yani bu ses ayarlarıyla uğraşacağız diye.
Şu an aslında bakıyorum, yeniden şöyle bir kadroya baktım. Fiasco Engine keşke kazansaydık, o kazanabileceğimiz bir matchup'tı. NoXOuT Müftü en zorlanacağımız matchup'tı ki buradan Müftü kazanırsa çok çok iyi olur bizim için. D L P Dark Swarm, bence Swarm favori. Benim rakibim High Master, çok elli elli geçecek oyun. iki ve iki için bir şey diyemiyorum. Ne bizim adamları tanıyorum ne onlarınkine.
Bu e, şeyi soracağım ben Slip.
Bakalım.
Yani iki ve iki için e, yani bu hani takım nasıl seçiyor? Mesela önceden belirlenmiş takımlar mı oluyor yoksa sinerjisi tutan iki oyuncu o, o maça çıkıyor mu o iki ve iki maça? Yoksa önceden belli mi kimin oynayacağı kadro?
Hmm, Mesela bizim takımda hani Newbridge'de Noxout'la Fluppa diye bir oyuncu oynuyor ki hani her maçı, yani daha şu ana kadar iki ve iki kaybetmedik. Biraz iki ve iki tecrübe ve taktik istiyor. Çünkü hani farklı bir yapısı var. Hani normal bir ve birdeki gibi iki oyuncu da düz oynayabilir. Tamam, öyle yenebilir makrosuyla mikrosuyla ama iki ve iki olduğu için hani bu oyun yeni olduğu için tam oturmadı diyebilirim ama mesela Warcraft'ta artık çok gelişmişti iki ve iki. Hani bir ırk sadece para toplardı, diğerini feedlerdi, diğeri direkt yüksek teknoloji ünite çıkardı. Bunda da öyle şeyler yapılabilir. Daha oturmadı yani şu an. Şu an ama genel olarak takımlarınki sinerji yani. Hani o an diyor ki birisi ya ben oynayayım bu iki ve iki diyor, hadi oynayalım. Mesela şu an bizim milli takım o durumda. Kimse birbirini tanımıyor iki ve iki için. Çok doğaçlama kararlar alıyoruz. Hatta şöyle diyeyim, birkaç hafta oluyor sanırım. Team Liquid'de bir topik okudum. iki ve ikinin Avrupa arenasındaki önemi yükseliyor diye.
Hmm.
Hani takımda hiçbir takımı yok çünkü sağlam böyle gerçek iki ve iki oyuncusu. Hep bir ve bir ladder'da iyi olanları iki ve ikiye koyuyorlar. Aslında hani şu an bence Avrupa'da iki ve ikiyi düzgün kasan ikili oyuncular çok iyi takımlara girebilir yani. Çünkü hiçbir takımın sağlam gerçek bir iki ve ikisi yok.
Peki bu mesela bu, e, Brood War'ın hani Brood War haline gelmesi belki de seneler aldı diyebiliriz. Şu anda e, on küsür, on bir on ikinci yıl dönümü oluyor. Hala tam kendini bulamadı, hala tam doyuma ulaşmadı diyenler var. Sen StarCraft için hani böyle bir ömür biçebiliyor musun, yoksa işte Heart of the Swarm'dan sonra derken bu arada bir Reaper tekrar geldi. Bakalım hemen şu tacize bir sonlandırıp devam edeceğiz. Bir işçi aldı, ikinciyi de aldı. NoXOuT'un Reaper'ı üçüncüyü alabilecek mi? Orada sarıp sarmalamaya çalışıyor S C V'lerle, yolunu kesmeyi başaramadı.
Hani iki S C V aldı ama orada bir anlık bir beş S C V'lik de almış gibi mining time kaybetti ko- kaçarken.
Kesinlikle evet. Bakalım Müftü buna ne cevap verecek? Şu anda Marine'leri önde. İki Marauder NoXOUT'a ait bekliyor.
Müftü yine yapıyor pisliklerini. Banshee
Çok gizli. Ben hemen bir Vision'ı kontrol etmek istiyorum. Buradan tek lab olduğunu görmüş, evet.
görmüş çok.
Evet.
Hani Tech Lab'ı görmüş. Aa, Starport'u görmüş. Bakalım buna karşı ne yapıyor? Engineering Bay attı. Mass Marine gibi bir şey çıkacak. dört. E, şu an hiç teknik aa, bakıyorum. NoXOuT sırf Baraka ve Engineering Bay yapıyor şu an. Hani biraz defansif takılıp ekonomide ezecek gibi geliyor.
Bu
Hani o şekil bir mantık kurdu bence kendince.
Scout konusunda sen e, bu şans faktörü olduğuna inanıyor musun? Ne düşünüyorsun bu konuda? Misal yani oradaki Reaper bir dakika önce gelse ya da bir dakika önce gelse görmeyecekti ya da bir dakika sonra çok geç olacaktı ama tam vaktinde geldi, gördü ve direkt eBay'ini attı, Engineering Bay'ini. Sen bunu şansa bağlıyor musun yoksa çok çok iyi scout özelliğine mi bağlıyorsun?
Ya ya tabii hani tec nasıl diyeyim? Hani tecrübe şansın ihtimalini arttırıyor biraz. Hani biliyor ki o mesela atacaksa eğer bu tank e, faktörü Starport'u diyelim dakika altıda atacak.
Hmm,
Ona göre geliyor Scout. Varsa görüyor. En azından oradaysa mesela sol altta olsa belki göremeyecekti. Ama oyunun büyük bir eksiği şu an hani Scout eksikliği var oyunda.
evet.
Çok şeyi kaçırıyorsunuz. Hani kahin gibi oynamanız gerekiyor ki şöyle oynuyorsunuz. Yani mesela Terran çok çabuk mesela girişini kapayabiliyor. İki supply bir e, barakla. Ne Zerg görebiliyor sağlam ne Protoss görüyor. Orada şey yapıyorsunuz artık hani yani yüzde seksen bunu yapıyordur. Ben yüzde seksenine karşı kendimi savunayım. yüzde yirmilik ihtimalli taktiği yaparsa yeniyor. Yani oyunun o yönü biraz zayıf. Bence ona bir çözüm bulacaklar bu scout olayına.
Şu anda Xel'Naga kulelerini e, sahip NoXOuT.
Bakalım.
Vision'ın olabildiğince zaten Banshee'yi gördü, hemen Marine'i oradan uzaklaştırdı ama bu Marine yem oldu. En azından Xel'Naga'lardan uzaklaştırdı. Müftü Supply'da üstünlüğü devam ediyor. Üretimde Siege Tank upgrade'i derken bu arada
Şu an turret'lara da çok para yatırdı mesela.
Banshee, tank.
Yine.
Evet.
NoXOuT hani arkadan girmeyip de önden, evet şu an tam dediğimi yapıyor zaten. Önden girerse çok sert olabilir diyecektim o ko- ordu kompozisyonu. Bakalım.
Gayet de sağlam orduyla. Az evvel çok büyük avantaj kazanmıştı oyunun başında. Sonra makroda NoXOuT üstünlük kurmuştu. Bu defa galiba makroyu uzatma niyeti yok oyunu.
Ben de yazdım ona zaten. Bitireceğin zaman bitir, uzatma, çıldırtma bizi.
<laughs> Bakalım, inanılmaz tamirat var şu anda o bunker üzerinde. Ama tabi splash damage'dan dolayı S C V kalmadı artık tamir edecek geriye.
Evet. Ama zaten otuz sekiz S C V'si var. S C V'de bir buçuk kat önde ki çok çok kötü oldu bu. Gitti maç.
Bakalım o tankı alabilseydi.
Arkada C Command Center yok ikinci. Ço- o bunker'a çok vurdu sanki ya. Biraz daha düzgün bir combat yapmalıydı.
dört işçi e, o tamirat sırasında Müftü alabilmiş ama tabi income'a ben bakıyorum şöyle ikiye katlama durumu var. yirmi beşe kırk bir Harvester üstünlüğü var NoXOut'un. Bu ekonomik güç orduya dönüştüğü zaman ki üç dört barracks, üç reaktörlü yedi marin bu defa arda arda çıkacak. Biraz işler Müftü için zorlaşmaya başlayacağı an. Zaten bir anda yedişer yedişer çıkınca supply'da da üstünlük kurmaya başladı NoXOut. Ufak.
Ya şu an bir drop deneyecek aşağıdan. Ama hani bu droplar ıı, şu an Müftü'nün en az üç tane böyle çok iyi hareket yapması lazım. Çünkü ekonomide geri, teknolojide ileri, teknolojiye bakıyorum çok az geri ama ileri ama hani bu teknolojiyi destekleyecek parası yok Müftü'nün. Hala Command Center atmadı. Artık hani son bir push'a gidecek gibi oynuyor.
Bu arada ölü bir nokta buldu drop için. Buradan birkaç S C V avlamaya başladı. Biz hemen olay mahalline işçileri çekti. Burada
Aa, şu an NoXOuT çok hatalı hareket yaptı aslında. Bu bizim için iyi.
gayet güzel, bakalım sonunda bakacağız işin bilançosuna. Bakıyorum ben. dokuza dokuz artı beş işçi de bu sayede aldı. Ben hemen Harvester sayılarına bakıyorum. kırk dörde yirmi dokuz hala bir buçuk katlık bir durum var.
Ama şöyle bir şey, orduya bakarsak mesela orduda yirmi önde Ee, NoXOuT ama şöyle bir şey, bu yirminin zaten on yedisi S C V üstünlüğü.
Evet.
Hani ordular şu an kafa kafaya.
Kafa kafaya otuz beşe otuz yedi gösteriyor.
Hani orduyu alırsa şöyle bir şey olacak. Hani S C V üstünlüğü kalacak sadece. Ama işte şu anki timingler çok önemli. Hani şu an bir ara giderse çok kafa kafaya bir combat görebiliriz. Ama şu an her geçen saniye o hani denge NoXOuT adına bozuluyor. Üstünlük kuruyor. Ki gidiyor şu an Müftü artık bu.
Evet, tekrar gidiyor Müftü.
Bence son combat yani.
Bu nihai belirleyici savaş olacak gerçekten.
Evet, arkadan bir S C V tren geliyor arkadan zaten Müftü'nün.
Bakalım karşılıklı Xel'Naga kulelerinde ikisi de birbirini gördü gibi görmüş olması lazım ama acaba bir base trade, base race olayına mı göreceğiz bakalım.
Umarım gider ya. Base trade'de bence bizim için daha iyi. Sonuçta biz bir base'imizi vereceğiz. O adam iki base'ini <laughs> verecek.
<laughs> Şu anda girdi NoXOuT Müftü'nün base'e. Rampadan yukarı çıktı. Anında supply block oldu zaten.
Kaldır o orbitali, kaçır oradan. Kaldır. Evet, çok iyi ama tersi.
Ama diğer tarafta Müftü'nün de harekete geçmesi lazım. NoXOuT zaman kazanıyor bir yandan da.
Evet, şu an NoXOuT zaten S C V'lerin on beş tane S C V e, bunker'ın önünde repair için duruyor.
Haz evet, hazır ol da bekliyorlar.
Auto repair de açılmış. Şu an bu base trade artık bu oyun. Hadi bakalım.
Evet, Müftü de hareketlendi. Hemen siege moduna geçirdi tankları. Bakalım o bunker ne kadar dayanacak bu defa.
S C V'lere vursa önce bence çok daha iyi olur. İlk başta.
Müftü'nün bankada beş yüz beş yüz elli minerali var. Supply'da çok geride ama şimdi o üniteler geri dönüyor bu defa. NoXOut'a ait. Çok, çok, çok zor durumda. Ne bunker'mış arkadaş bu da. Bir yıkılmadı gitti ya.
Hero Bunker çıktı, bu çıldırdım burada.
İnanılmaz bir şey hakikaten.
Hala düşmedi.
Düşmüyor. Evet, şu bunker'ı alalım, yenmiş sayalım kendimizi. Başardık arkadaşlar. Ya böyle inatçı bir bunker da olmaz herhalde yani.
Şu an yalnız dört Medivac dolusu üstümüze Baneling drop gibi geliyor. Marine drop.
Müftü bu arada tekrar Command Center'ını attı ama <laughs> artık tabii çok çok zor.
Evet. Müftü de anladı olayı.
G G, well played.
Olmadı Müftü. <laughs>
O bunker, o bunker işte.
Buradan da ne anlıyoruz? Bunker opmuş.